Ali Karahasanoğlu. Gaylerin artık klasikleşen gösterileri her yıl Haziran ayı sonunda halkımızı sıkıyor. İnsanlar utanıyor. Küçük çocuklarımız soruyor bunlar ne, erkek mi kadın mı diye. Ne cevap vereceğinizi bilemiyorsunuz. Yaratılışa aykırı bir kimliği Türk toplumuna dayatmaya kalkıyorlar. Konuyu öyle bir noktadan getiriyorlar ki yaşamasam mı yaşamasam mı? Kişinin böyle bir farklı hayatı varsa yaşamaya hakkı yok mu diyerek ortalığı birbirine katıyorlar. Son olay bazında bakalım. on gün önce, bir ay önce, iki ay önce. Gaylere yönelik bunların hayat hakkı yok diye bir söylem duydunuz mu? Toplum nezdinde bir tartışma, bir kavga duydunuz mu? Ben duymadım. Ama kendi kendilerine bir yalan uyduruyorlar. Onursuzluğun tescillisi bir hayat tarzını savunurken, Onur Haftası söylemiyle Türk toplumunun ahlakını dejenere etmeye kalkışıyorlar. En absürt sloganlar, en rezil afişler ellerinde. Gençlerin ahlakını bozmak için ellerinden gelen ne varsa yapmaya kalkışıyorlar. Yine de toplumun genelinde bunlarla ilgili bir ciddi kavga, bunlara yönelik bir saldırı söz konusu değil. Hiçbir şey olmazsa Onur Haftası kutlaması deyip sokaklara dökülüp kavga çıkarıyorlar. Bu hayat tarzını daha fazla aktarmanın, eleştirmenin bir manası yok. Ama bizim için önemli olan bu hayat tarzının bizim hayat tarzımızın içine sokulmak istenmesi. Bizler geylik, lezbiyenlik, homoseksüellik gibi eşcinsel hayat tarzına karşı çıkmamıza rağmen birileri çaktırmadan çaktırmadan kendi haklarını savunuyormuş gibi yaparak bizim hayatımıza da bu kavramları dikte etmeye çalışıyorlar. Sakarya Üniversitesi'ndeki tıp fakültesini bitiren öğrencilere ettirilmek istenen Hipokrat yeminindeki cinsel yönelim eklemesi bunun ispatıdır. Yüzyıllardır bu yeminde formüle edilen bir ifade var. Cinsiyet farkı gözetmeksizin denilmiş. Şimdi siz bu ifadeye bir de çaktırmadan cinsel yönelim ekliyorsunuz. Belki şunu bile diyebiliriz. Ben bu şekilde yemin etmek istiyorum diyenler buyursun öyle etsinler, biz öyle yemin etmek istemiyoruz. Bunu bile deme hakkı vermiyorlar. Siz de cinsel yönelim farkı gözetmeyeceğinize dair yemin edeceksiniz dayatmasında bulunuyorlar. Biz insanlar arasında farklılık gözetmek istediğimiz için değil. Bizim literatürümüzde cinsel eğilim diye bir kavramı bizim kabulümüz içindeki erkek gibi, kadın gibi üçüncü bir kimlikmiş gibi kabul ettirmek istedikleri için itiraz ediyoruz. Yoksa kimseye eziyet etmek için bahane arıyor değiliz. Tam aksine bu kavramı bize dikte etmeye çalışanlar geyliği, lezbiyenliği, homoseksüelliği bize normal bir davranış tarzı gibi kabul ettirmek için okullardaki yeminlere kadar olayı derinleştirmeye çalışıyorlar. İşin daha acıklı tarafı cinsiyetin belirsizleştirilmesi anlamındaki üçüncü cins olarak topluma dikte edilmek istenen bu kavram maalesef siyasette de kendisine taraftar buluyor. Eşcinsel yanlısı söylem Cumhur İttifakı'nda destek bulmasa da Millet İttifakı'nda hakim söylem olarak karşımıza çıkıyor.
Millet İttifakı'nın büyük paydaşı C H P eşcinselliğe ölümüne destek veriyor. Gayri resmi ortakları H D P'nin de tavrı eşcinselliği topluma dayatmak yönünde. Millet İttifakı'nda tavrı belirsiz olan arada İYİ Parti kalıyor. Eşcinsellik toplum nezdinde bir öyle bir böyle gibi nasıl algılanıyorsa maalesef ki İYİ Parti'de içinde olduğu ittifakta benzer bir tavır sergiliyorlar. İYİ Partililer ikili görüşmelerde bizim ne işimiz olur eşcinsellerle deseler de İstanbul kanalının yapımına yapılmamasına verdikleri değeri eşcinsellik konusuna vermiyorlar. Millet İttifakı'nın iki partisinin yani yüzde yetmiş beşinin eşcinselliği topluma dayatanlardan oluşmasının karşısında İYİ Partililer de ezilerek bu konuda sessiz kalmayı tercih ediyorlar. İyi de sessiz kalmakta bir tavır değil midir? Patates fiyatları konusunda bir görüşünüz var, soğan fiyatları hakkında görüşünüz var. İstanbul'a kanal yapılıp yapılmaması hakkında bir görüşünüz var. Ama eşcinselliğin topluma dayatılmak istenmesi noktasında halkın huzuruna çıkarak açıklayacağınız bir görüşünüz yok. Sıkıntı sadece İYİ Parti'de değil. Millet İttifakı içine alınmak istenilen Deva Partisi ile Gelecek Partisi'nde de aynı rahatsızlık söz konusu. Ali Babacan eşcinselliği onaylamaya kalksa kendi partisinin kurucularına ne diyecek? Eşcinsellik bizim partimizin en önemli devrimsel temel taşlarıdır dese önce kendi ailesi onu evden kovar. Ahmet Davutoğlu partisindeki kurucu arkadaşlarına tarihimizin derinliklerinden eşcinselliğin stratejik boyutları diye söze başlayıp devamında da bu ahlaksızlığı onaylayıcı cümleleri kursa kendi eşi, çocukları onu kapının önüne koyar. En kilit parti ise Saadet Partisi. Yıllarca AK Parti'yi İstanbul Sözleşmesi üzerinden eleştiren, hatta çok ağır sözlerle tahkir eden Saadet Partisi. Dini kavramları da eleştirileri de içinde kullanarak AK Parti'nin temel çıkış noktasına ihanet ettiğini iddia eden ve bazı noktalarda bu eleştirilerine benim de katıldığım Saadet Partisi. Şimdi tam da AK Parti o yanlıştan geri dönerken İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin imzasını geri çektiği bir aşamada Saadet Partisi ne yapacak? C H P, İ P ve H D P ortaklığıyla birlikte hareket ederek İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönelim mi diyecek? Geyliğin, lezbiyenliğin, homoseksüelliğin avukatlığına mı soyunacak? Sakın ola ki Saadet Partili kardeşlerimiz bu konu ittifak tercihinde önemli olabilecek kadar devasa bir sorun değil cevabını vermeye kalkmasınlar. AK Parti'yi eleştirirken haklı olarak dini kavramları da kullanarak bu çok önemli bir yozlaşma denilirken, şimdi C H P'nin H D P'nin dümen suyuna girmek için eşcinsellik konusu ittifak tercihimizde bir kıstas değil derseniz, düne kadar AK Parti'ye dini kavramlarla yaptığınız tüm tahkir edici ifadeleri kendinize layık görmüş olursunuz. Onları yazmama gerek yok. Saadet Partililer o hakaretleri benden iyi biliyorlar. Toplumun temeli olan aile konusunda Millet İttifakı bileşenleri bir araya gelse de bir mutabakat yapsalar.
Hep birlikte eşcinsellere destek mi verecekler, yoksa eşcinsel bir tavır sergileyelim, bir öyle bir böyle görünelim mi diyecekler? Ali Karahasanoğlu. Hikmet Genç. C H P'nin altı yüz elli artı kırk milyon lirası nerede, kimler yedi? C H P'nin ve dahi Kılıçdaroğlu'nun avukatlığını yapmış olan Mustafa Kemal Çiçek istifa mektubunda şöyle diyordu. Son üç yılda sorumsuzca harcanan altı yüz elli milyonun önemli bir kısmının kimlere, hangi yayın organlarına, anket araştırma şirketlerine verildiğini soramamak siyasi ahlaksızlığın ve vicdansızlığın tam da kendisidir. Sahi altı yüz elli milyon lira nerede? Hangi medya organlarına kaç lira dağıttınız? C H P'den ses yok. Eski mülteci avcısı Dündar'la Asrın Kaydıraklı villacımız Özdil birbirine girince Artı bir T V gündeme geldi. Ardından Can Ataklı devreye girdi, Artı bir T V'nin kurulması için kırk milyon lira toplandı dedi. İyi de Artı bir nerede? Özdil neticede kanal kiminmiş dedi. E kiminmiş? Bu nasıl iş? altı yüz elli milyonu hangi medya organlarına harcadınız belli değil. Kurulması için kırk milyon lira toplanan Artı bir T V ortada yok. Anlaşılan o ki C H P kendi medyasını beslemek için yüklü paralar ödüyor. Ama belli ki arada birileri de fena götürüyor. Can bilir kim kimi götürüyor. Asrın kaydıraklı villacımız sen söyle bari. Neticede kanal kiminmiş? C H P heykel ihraç eder, ekonomiyi düzeltir. C H P ve bir heykel haberi daha. Eskişehir'in C H P'li Tepebaşı Belediyesi ile C H P'li İzmir Karşıyaka Belediyesi Uluslararası Eskişehir Pişmiş Toprak Sempozyumu adında bir etkinlik düzenlemiş. Eskişehir'den Karşıyaka'ya getirilen toprakla heykel yapmışlar. C H P'li belediyelerden ortaklaşa heykel hizmeti. Ne yapmışlar diye baktım, silindirik bir şey. Ne olduğunu anlayamadım. Sünger heykeli daha iyiydi. Geçen haftada Umuda Yolculuk Anıtı adıyla İstanbul Kadıköy İskele Meydanı'na heykel diktiler. Maşallah boş geçmiyorlar. Heykel Hollanda Demokratik Sosyal Dernekler Federasyonu tarafından finanse edilmiş. Açılışa Hollanda İstanbul Başkonsolosu da katılmış. Sonunda heykel dikmek için yabancı sermaye bile bulmaya başladılar. Cumhuriyet Heykel Partisi diyenler görün. Heykelcilikte çıtayı uluslararası sempozyum seviyesine de çıkarttı C H P. Kim bilir belki de heykel ihracatına başlar, döviz sağlayarak ilk defa memlekete bir faydası dokunur C H P'nin. Ulan helal olsun be, durmak yok, heykel dikmeye devam. Hikmet Genç.